Yabancı bir filo gelerek gezegenimizi istila etti. Dalga üstüne dalgayla gelerek bize saldırdılar. Daha önce hiç görülmemiş bir şiddetle. Bu tehditle savaşmak için Power Ranger'lar efsane Ranger'ların becerilerini kazanmak zorunda. Böylece süper mega güç olacaklar.
İmparator babam başarısızlığa asla katlanamaz. Bu Ranger'lar bizi daha kaç kez yenecekler böyle?
Bir düşüneyim. 5 Ranger olduğuna göre...
Ben ciddi bir soru sormamıştım. Buna içini dökmek denir. Kafasız.
Tamam patron.
Hem daha gösterecek çok numara var bizde.
O zaman göstermeye başlayın da ben de ödülümü alayım. Power Ranger'ların sonu.
Aa, ne kadar güzel değil mi? Şunun motoruna bir bak. Peki ya şu alev desenleri? Aa dostum, yakıt püskürtme de varmış.
İzninle.
Aa, özür dileriz. Biz sadece bakıyorduk. Bu inanılmaz bir motor.
Hızlıdır da.
Kask iyiymiş. Adam da iyiymiş.
Adam iyi mi? O adam kimdi biliyor musun sen?
Ne? Olamaz. Samurai Power Ranger'lardan Gio Hoca mıydı o? Hocam bekleyin. Aa. Roy.
Gia. Emma.
Swan. Jake.
Ah, saldırıya uğradık. Herkes yere yatsın. Kapının önündeler.
Samurai sürprizi.
Gidin kızlar şeyler.
Dur, seni tanıyorum. Özledin mi?
Matakor!
Ne? Filonun seçkin bir koruması burada ne arar?
Bu iyi bir şey değil.
Baban işi hızlandırmak için beni yolladı. Elinin altında koca bir filo olduğu halde dünyayı hala ele geçirmeyi başaramadın.
Tamam, anlaşılan her şeyi kendim yapacağım. Herkes acil mevzilenme için hazırlansın. 5 dakikaya gidiyoruz.
Dünyaya mı?
Hayır, Mars'a. Tabii ki dünyaya. Damaras, uygun olan bütün X-Borg ve gemiler hazır olsun. Babam madem o gezegeni istiyor, onun olmalı.
Damaras, durdur onu.
Ben senin üstünüm. Burada kalmanı şiddetle öneriyorum. Burası güvenli.
Kesinlikle hayır. Bu babama kendimi kanıtlamam için bir fırsat. Pervaneler çalışsın.
Tamam patron.
Çok yakında dünya bizim. Ha! Dünya gezegeninin insanları. Ben Prens Bekar. Bunu bir boşaltma ihbarı kabul edin. Şanslısınız, kendimi cömert hissediyor ve size iki şık sunuyorum. Ya teslim olun ya da yok olun.
Asla!
Ne cüretle lafımı kesersin?
Bütün bu tantanayı sen çıkarmıştın demek.
Ben nedense farklı birini bekliyordum.
Bu ne demek oluyor?
Mesela daha etkileyici birini beklemiştik.
Bu ne cüret?
Dönüşüm zamanı.
Saldır mega güç! Beni koruyun! Aa! X-Borg'lar saldırın! Etkileyici görürsünüz siz.
Etkileyici diye bunu söylüyorsa ona bir sözlük almamız gerekiyor.
Hadi şimdi bir üst seviyeye.
Süper Mega Mod!
Süper Mega Güç kırmızı.
Süper Mega Güç mavi.
Süper Mega Güç sarı.
Süper Mega Güç yeşil.
Süper Mega Güç pembe.
Süper mega hızlı bir şekilde yok edin şunları.
Ya, çocuklar X-Borg'lardan kurtulun. Sonra da prensin peşine düşelim.
Ya. Sayıca çok fazlalar. Gia, değişelim. Gücümüz iki kat artsın.
Ha, teşekkür ederim. Böyle daha iyi.
Emma, benim ateşleyicimi al.
Teşekkürler. Bununla çok eğleneceğim.
Kılıç için teşekkür ederim Noah. Ve ateşleyici için Jack.
Hey Prens. Hadi artık gitme zamanı.
Sanmıyorum. İzninizle.
Efsanevi moda geçelim. Efsanevi Ranger mod. Büyük dönüşüm.
Dönüşüm zamanı.
Güç hançeri.
Güç yayı.
Güç baltası ateş!
Güç mızrağı. Gerçi bu arkadaş çok çılgın.
Bu kadar yeter.
En azından mücadele eder gibi yap.
Aferin Matakor. Güçleri artsa da onlardan üstünsün. Hadi bitir işlerini.
Başka bir efsanevi mod denemeliyiz.
Evet, değiştirelim.
Harika.
Şapşallar bir karar veremiyorlar.
Efsanevi Ranger mod Kayıp Galaksi.
Galaksi saldırısı.
Güzel. Siz onu oyalayın çocuklar. Ben de Prens'le ilgileneyim.
Ah, beni koruyun.
Olduğun yerde kal.
Tamam, ikinizi birden ezerim.
Sözlerine dikkat et Mavi. Çünkü son sözlerin olabilir.
Öyle mi? Göster kendini. Vay canına. Beni efsanevi modda yenebildin.
Trans ateşleyici ateş!
Sana iade ediyorum.
Alev yelesi.
Yazık sana.
Çok sağlam.
Planımız ne?
Savaşmaya devam.
Güçlüsün ama unuttuğun bir şey var.
Neymiş o?
İyiler kötüleri her zaman yener.
Bu kez değil ama. Solar kamçı enerji ver.
Durum iyi değil.
Solar fişek patla.
Eski halime döndürdü.
Yenildin, savunmasız ve yalnızsın. Argus, onun acısına bir son ver.
Emredersiniz. Önce o düştü. Sıra diğerlerinde.
Bu babama bu işi yapabileceğimi kanıtlar. Argus, bitir şunun işini.
Tamam patron. <laughs>
Hiç sanmıyorum. Söylemiştim, iyiler hep kazanır.
Bu mümkün değil. Kılıcım.
Yüzüme değil, hayır, yüzüme gelmesin, razıyım. Ah, İmdat! Argus!
Patron!
Vurdular beni. Acının böyle olduğunu bilmiyordum.
Prens yakalandı. Çekilmeliyiz.
Ranger'ları yenmeye çok yaklaşmıştık.
Prens oraya hiç gitmemeliydi zaten.
Kalkamıyorum, başım dönüyor. Neredeyim ben?
Hayır! Prensi yakalamak için bir fırsatımız vardı ama elimizden kaçırdık.
Çok acıyor, kolum tamamen uyuştu. Dokunma, doktor istiyorum.
Sadece kağıt kesmiş.
Majesteleri, görevimiz için ne yapmalıyız? Gemiler yerini aldı ve emir bekliyor.
Benim değerli bedenimi nasıl yaralarlar? Matadora! Derhal git ve o Ranger'ları yok et.
Benim için zevk olacak.
Bu nasıl olur? Anahtarlarla bile bizi tamamen alt ettiler.
Hem efsanevi modda çok kısa süre kalabiliyoruz. Daha sonra enerjimiz bitiyor.
O canavar dönecek. Asıl soru, buna hazır mıyız bilmiyorum.
Düşmanın zihnine girmelisiniz. Sıradaki hamlesini içgüdülerinizle okuyun. Saldırının geldiğini hissedin. Sade lütfen.
Sade mi? Tamam, çabucak getiriyorum.
Ne var? Donmuş yoğurt isteyen Ranger görmediniz mi?
Sen Jaden'sın. Kırmızı Samurai Ranger. Sen <laughs> efsanesin.
Ben Troy. Tanışmaktan onur duyuyorum.
Kim olduğunuzu biliyorum. Sizi izliyorduk. Karşınızdaki sorunu biliyoruz ve bu işinize yarayabilir.
Vay canına.
Bu disk senin babana aitti. Kullan. Gücünü iki kat arttırır.
Ateş çarpıcı ikili mor.
Teşekkür ederim. Durun, nereye gitti? <laughs> Bunu nasıl yaptı? Hey, siz de gördünüz mü?
Emin misin sade yerine... Nereye gittiler?
O Ranger'ların sonu çok yakın. <laughs>
Yeter artık.
Ranger'lar harika. Ben de prensin onurunu kurtarmaya gelmiştim.
Onur he?
Evet. Bekar'ı yaralamanın bedelini ödeyeceksiniz.
Vuramadık bile. Silahlarımızı çıkarır çıkarmaz kaçıp gitti işte.
Neyse ne. Prensin itibarını yükseltip sizinkini yok etmek benim işim.
O prens için çalışıyorsa fazla zeki olamaz. İcabına bakalım.
Evet, hadi.
Bunları parçalama zamanı.
Devam edin. Bowling robotu gibi devriliyorlar.
Zekaları da onlarınki kadar. Gelen var.
Bir üst seviyeye geçmeliyiz.
Saldır mega güç. Dur ben sana yardımcı olayım.
Yettiniz ama kızarmış patatesler. Matakor denen tiple görülecek bir hesabım var.
Benimle savaşmak mı istedin Siyah Ranger? Dileğin kabul oldu.
Senin haşmetli prensin nerede? Kendi savaşına gelemiyor mu?
O dinleniyor. Şu an savaşacak durumda.
Hiç olmuş muydu ki?
Bu hakaretleri ödeyeceksin.
Ne? Jack'in başı dertte. Büyük silahların zamanı.
Yazık sana.
Jack!
Şimdi hepinizi yok edeceğim.
Hadi avlayalım şunu.
Sadece canınız yanar o kadar. Üçünüze gelseniz sizden güçlüyüm.
Daha güçlü olmalıyız.
Tamamdır. Süper Mega Mod.
Fırsat bu fırsat. Daha çok export gönderin ve Ranger'ları ezin.
İstediğiniz kadar savaşın, yenilmeniz kaçınılmaz. Prensimize yaptıklarını ödetin onlara.
Efsanevi güçlerimize ihtiyacımız var. Dönüşüm zamanı. Jaden içgüdülerinizle hamlelerini tahmin edin dedi. Öyle yapalım ve onlarla en iyi efsanevi modlarla çarpışalım. Efsanevi Ranger modu. Aşırı hız operasyonu. Efsanevi Ranger modu. Ninja fırtınası. Ninja kılıcı.
Efsanevi Ranger baskını. Troy haklı. Onlardan bir adım önde olmamız gerekiyor. Efsanevi Ranger modu. Uzayda. Sürpriz. Yeni bir saldırı seziyorum. Efsanevi Ranger modu. Dinozor gürlemesi. Gücünü ver.
Benim sıram. Efsanevi Ranger modu. Rio.
Eminim bunu beklememiştiniz. Ha! Ha! Ve şimdi fazladan bir numara daha. Efsanevi Ranger modu. Zaman kuvveti. Süre bitti çocuklar. Ha! Zaman saldırısı. Saldır!
Yeter! Ya siz bitirin ya da ben.
Hiç sanmıyorum. Çocuklar, Matakor'la kapışmak için tankerlerde güç toplamalıyız.
Süper Megabol!
Bakın zayıflar. İşlerini bitirin.
Şu X-Borg'ların işini bitirelim. Onlara bir ders verme zamanı geldi.
Nasıl ders?
Rakibini asla küçümsememelisin.
Böyle büyük bir gücü 5 zavallı Ranger nasıl alt edebilir?
Çünkü bizim amacımız iyi. Aradaki fark bu.
Evet. Tam da öyle. Şimdi işim bitecek.
Benim karşımda hiç şansın yok.
Yine efsanevi moda geçelim çocuklar. Bu kez Jaden için.
Efsanevi Ranger modu. Samuray! Saldır Samuray!
Hala anlamadınız mı? Hangi gücünüzü çağırırsanız çağırın, daha fazlasından bile üstünüm.
Jaden'ın bize verdiği ikili diski kullan.
Evet, vakit geldi. Ateş çarpıcı, ikili disk modu.
Bu disk harikaymış. Ben de deneyeyim. İkili disk, çift kılıç saldırısı.
Nasıl? Nasıl olabilir?
<laughs> Vay be. Jaden'ın ikili diski gerçekten işe yaradı. Hadi bitirelim şu işi.
Evet.
Hadi.
Evet.
Süper Mega Mod son darbe.
Hazır.
Süper Mega Kılıç Ateşi.
Bu hayatımın en kötü günü olmalı Nevira. Bir şey yap.
Benim için zevktir.
Evet, bu çok daha iyi oldu.
Savaşın şiddetini arttırma zamanı. Ha?
Evet.
Uzay gemisini çağıralım. Onu avlamak için bize en güçlü Megazord'umuz lazım. Kırmızı Aslan, birleş! Efsanevi Vahşi Güç Megazord. Vahşi Güç son darbe! Mega gürleme! Wow! Bu darbeden nasıl kurtuldu peki?
Kontrolümü kaybediyorum.
Ben de.
Anlaşılan dostlarımızın biraz yardıma ihtiyacı var.
Ranger'lar, samuray dostlarımız Megazordlarının güçlerinin kilidini açtı.
Vay canına, yeni bir samuray sürprizi.
<laughs> Harika. Kırmızı Aslan'la samuray güçlerini birleştirebiliriz. Efsanevi moda geçelim. Kırmızı Aslan, birleş! Efsanevi Samuray Megazord'u. Hazır ol.
İşte Megazord diye ben buna derim.
Sizin mega sıkıcı megazordlarınız varsa benim de mega yaralayıcılarım var.
Daha da mı geliyor?
Yeni samuray güçlerimizle hepsinden kurtuluruz.
Hadi. Evet. Kılıç balığı darbesi.
Hey, kazanmak benim işim.
Şimdi sıra mega güçte.
Bitirme zamanı geldi.
Kesinlikle katılıyorum.
Samuray ateş çarpıcı. Samuray darbesi.
Ranger'lar süper mega bir başarı oldu.
Ne müthiş bir kapışmaydı. Neden seçildiklerini anlayabiliyorum.
Evet. Dünyayı böyle bir ekibin koruması emin ellerde olduğunu gösteriyor.
Ernie'nin donmuş yoğurdu nasıldı?
Hiç denemedim. Ama Mia'nın yemeklerinden iyi olmalı.
Gidelim mi?
Bence de.
Şu yeni samuray güçleri bir harikaydı.
Bugün o canavar kuyruklarını bir güzel hakladık.
Tabii J Hoca ve Jaden'ın yardımlarıyla.
Onları tanımaktan gerçekten onur duydum.
Keşke Gia ile biz de tanışabilseydik.
Evet, duyduğuma göre Jaden çok yakışıklıymış.
Ne? Gia, kim söyledi bunu?
<laughs> Biliyor musun? Sanki bana kıskandın gibi geldi.
Kıskanmak mı? Ben mi kıskanmışım?
Hem de çok.
Evet, hatta kıskançlıktan yemyeşil oldu.
Ha, tabii.
Çok komik.